Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
İnternet kafede olan var mı?
Ben.
Şaka yapıyorum.
Yo vallahi internet kafedeyim.
Ben de internet kafedeyim.
Hangi, nerede, nerede oturuyorsun sen?
İzmir.
Ben de İzmirliyim. Buca'dayım ben.
Allah için sen de mi buradasın?
Vallahi Buca'dayım.
Bu Karizma internet kafeyi biliyor musun?
He, oğlum orada mısın?
Vallahi oradayım.
<laughs> Lan bak el kaldırıyor.
Vallahi oradayım.
Oğlum aynı internet kafedeyiz lan.
Sen burada mısın şu an?
Elimi kaldırıyorum bak.
Oğlum ben şu an arkadayım da bir taraf. Arka taraftayım. on beşteyim ben.
on beşte misin?
Aynen.
Dur kanka dur. Şu el bitsin de ben on beşe geleyim dur. Biraz büyük lan.
Ananı satayım oğlum. Dünyadaki bütün şansı burada kullandık herhalde.
Bir tık bir tık bir tık bir tık.
<laughs>
Bekleriz. <laughs> Kaç? Ping'den de.
Sen hangi şeydesin? On, ben on beştim. Sen kaçtasın?
Anlamadım, sesin kesildi.
<clears throat> Sen hangi numaradasın?
Kanka yirmi beş.
yirmi beş. Oha hasbinallah maşallah.
Kanka biraz uzaktayım ya.
Ananı pusuyormuş ya.
Ortada düştü.
Öldüğünde gel yanıma. <laughs>
Geleceğim dur.
Tamam.
Kalan son oyun.
Ama dur elbisin öyle geleyim. Şu an üşeniyorum kanka.
<laughs> İyi tamam.
Bekle bakayım. Ghost alsan onu artık.
Canı sağ olsun.
Adam kafama attı lan.
Canı sağ olsun.
Sıkıntı yok.
Ah, okula gitmeyip buraya geliyoruz.
Kanka bir dakika bir dakika. İki, ikiniz de Karizma internet kafede misiniz?
Evet.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Vallahi billahi. Oğlum sen de buradayım deme bak.
Kanka ben de Yeşil Bağlar sokağındayım. O sizin olduğunuz <laughs> sokaktayım.
Oha, oha.
Ya abartma oğlum, orada değilsin dedim.
Çık. Oğlum yeşil bağları nereden bilsin o zaman bu? Bir, bir, bir tık mantıklı düşünmek lazım.
Bir dakika amına koyayım, ne oluyor lan?
Kanka ben Buca, ben Buca'dayım amına koyayım.
Sen de çık gel, çık gel. <laughs>
Karizma internet kafe.
Kral çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin.
Amına koyayım gene kafamı yedim.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oğlum ciddi misin yoksa?
Kur'an çarpsın. Ne?
Oğlum oradan buraya mesafe maksimum beş on dakika lan.
Evet, çık gel çık gel kral, üçümüz bir buluşalım.
<laughs>
Vallahi ya güzel bir video çekerek. <laughs> Fa- Aynı oyunda aynı yerde üç kişi.
Vallahi,
Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Ben Ruhi Çenet.
Saldıran başlangıcında
vallahi video tutar ha, yemin ediyorum.
Kral mümkün olamaz. Bu Illuminati misin sen? Doğru söyle.
Ah.
kalan son oyuncu.
Kadın sever. Çık gel hadi, gel yanıma gel.
Aa sol tık atmadı. Kanka dur bekle şu elbisinle kalkıp geleceğim şimdi. Bilgisayarlar bayağı iyi lan. Bayağı iyi F P S alıyorum ha.
Harbi.
Işıklı mışıklı aşırı iyi bak. Bir de kulaklık kulağıma artıyor biraz. Reis o var.
Benim benim de benim de. Çok şey yapma orayı. Karıştırma. Oğlum altı aydır oyun oynamıyorum ama gene de e- eğimimi kaybetmemişim çok ya.
Kanka bilgisayarlar iyi ondan.
Doğru.
Amcıklarına koyacağım şimdi, O P aldım.
Hadi bakalım. Çekil çekil çekil.
Odin aldım.
Kral ben buraya böyle yattım. Gelenin geçenin kafasına tak tak iki mermi.
Onun kulağıma artıyor ya.
Ya ne olacak dur.
Lan bombayı kuruyorlar.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan
Allah
Orospu çocuğuna bak.
Oğlum pusuyor.
Allah. Aga pusarak oynuyorlar.
Odin almış.
Vallahi pusarak oynuyorlar ya. Pusmasalar var ya kafalarına vuracağım kanka.
Of. Gaza geldi, ponka açmış herhalde arkadan.
Kanka, kanka sinir oldum amına koyayım ya. Pusarak pusarak iş yapıyorlar.
Ulan şu an bayağı heyecanlıyım. Sanki date'e çıkıyoruz. Kadın severle buluşacağım.
<laughs> Kadın sor.
Yukarıdaymış amına ya.
Sıkıntı yok reis, sıkıntı yok.
Kadın sever. Bakayım.
Yaşlar kaçtı?
Eh, dur geleceğim bekle.
değiştirmeden önce son.
Ama şimdi değil.
La oğlum bir el bitsin, bir sakin ol lan.
Şimdi hayatımda kaç kere böyle bir olaya denk geliyordum. <laughs>
Oğlum yine sakin olmak lazım yine, anladın mı?
Bak arkadaş değildik. Tamam mı? Rastgele tam denk geldi kafedeyiz. Ve aynı internet kafedeyiz.
Şu an göremiyoruz amına koyayım. <laughs> Arada çok masa var.
Evet. Evet. Çık hiç geçme önüme. Hiç geçme. Ben direkt buradan taka taka iki mermi atacağım bak.
Ben X basayım ben de dur.
Çektim birini. Neon bende.
Dur hallediyorum.
Yürü yürü kadın yürü. Hadi gidelim yalayak bunları.
Helal.
Yürü yürü yürü.
Aman abi.
Ölme ha.
Spike yerleştirildi.
Ya orospu çocuğu o
Oha amına koyayım, Odin çekmiş.
Oğlum duvardan öldüm.
Odin ne amına.
Duvardan ben.
Kanka.
Yeşil bağlardaki oturan kral da bir karizmaya gelsin. Bir üçlü date yapalım.
<laughs>
Oh Sky ne güzel vurdun öyle.
Karizma. İnternet kafenin ismini kestim mi peki?
Oh.
Karizma.
Tabii ki de. Harbi karizma. Sky eğer bu ikisini alırsan sana V P vermiyorum. <laughs>
Ananı sikeyim, kör oldum.
Sky oyunu sil. Sil oyunu sil. Adam dalga geçti seninle resmen.
Adama niye sıkıyorsun? Adam sıkmayacaktı zaten ama son anda da sıkabilirsin. Ha, öyle bir şey var.
Aynen. Kral senin sesin çok azdırıcı bir ses ya.
Emin hocam.
Kadın seversen.
<laughs> Eyvallah. Beni mi sikeceksin oğlum? Harbi giderim kaçarım bak.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
<laughs> Ay. <laughs>
Korktun mu? Böyle böyle yaptım ya bir anda.
Korktum reis amına koyayım.
Dolduruyorum.
Sen beni tersleme bak, aynı internet kafedeyiz ha.
Yok lan yok, terslemem, sıkıntı yok.
Ya, ya, şaka yap.
Kanka sizin olduğunuz internet kafe benim mahallede bak. Hatırlatırım.
Kral çık gel, hiç fark etmiyor. Sen de çık gel.
Hadi gel oğlum, karizma internet kafe gelsene amına koyayım harbi.
Allah gel. Gel harbi gel ya.
Kanka benim evimde zaten bilgisayar var. Ben internet kafeye gitmiyorum amına.
Yok biz de buluşmaya lan, biz de buluşmaya diyorum.
Sırf ondan kaçmak için zaten ben.
Çık gel, buluşmaya gel, buluşmaya gel. Ben okuldan kaçtım da geldim buraya. <laughs>
<laughs> Hayırlı evlat amına koyayım.
Ortada düşman.
Ananın amma ne oldu lan?
Oğlum denk gelemez bu kadar ya. Ben şansa inanmam.
Aha. Sen şu an karizmada olduğuna eminsin değil mi?
Karizma internet kafe işte.
Tamam evet.
Ayakta kalan son.
Ananı sikip sıkmıyor mermi ya.
Gel on beşe gel, bekliyorum hadi.
Geliyorum bekle.
Gel.
<laughs>